Enerjide Türkiye Yüzyılı Zirvesi'nde konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez indirim müjdesi verdi. Dönmez, geçtiğimiz hafta sanayinin kullandığı doğalgaza yüzde 13,10, elektrik amaçlı doğalgazda da yüzde 16,67 oranında indirim yaptık. 22 Kasım'dan bu yana sanayinin kullandığı doğalgazda toplam yüzde 24,5'la yüzde 38 oranında bir indirim oldu. Bu durumun tabii önce üretim maliyetlerinde ve en nihayetinde de enflasyonda bir düşüşe yol açmasını bekliyoruz dedi. İndirimlerin devam edeceği mesajını veren Dönmez şu ifadeleri kullandı. Bir diğer indirim elektrikten geldi biliyorsunuz. Serbest piyasadaki elektrik tavan fiyatını 2021 Aralık'ta 4800 lira bölü megawatt saatten 4200 lira bölü megawatt saate indirmiştik biliyorsunuz. Geçtiğimiz haftada yeni bir düzenlemeyle tavan fiyatını 4200 lira bölü megawatt saatten 3650 lira bölü megawatt saate düşürdük. Böylece serbest piyasadan elektrik alan büyük sanayi kuruluşlarımızın maliyetlerinde %15'e kadar bir düşüş olacak. Fiyatlardaki düşüş seyrederse mart ayı içerisinde bir indirim olabilir, dedi.